Selam arkadaşlar. Bugün ekler pasta yapalım beraber. 3 su bardağı sütümü buraya alıyorum ben. Kreması için. Bir yumurta sarısını ekliyorum. Bir çay bardağı şekerimi ekliyorum. Bir fiske un, bir fiske tuz. Şu şekilde. 2 yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum. 1 yemek kaşığı tepeleme de nişasta ekledim buraya. Bütün malzemelerimizi şimdi buradan bir güzel çırpalım. Ocağımızın altını yakıp bunu karıştıra karıştıra pişirelim. Kremamız pişti arkadaşlar. Biraz daha karıştırıp altını kapatacağım. Kremamız piştikten sonra bir paket vanilyamızı buraya ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da tereyağımızı buraya aldık.
Şöyle bir karıştırıp ondan sonra çırpıcıyla çırpacağım bunu. Tereyağı eriyene kadar, tereyağı eridikten sonra biraz ılıdıktan sonra da balkona alacağım, üstünü streçleyip iyice soğusun. Sonra da eklerimizin hamuruna geçelim. Evet, kremamız hazır. Ben bunu şimdi ılıtıp balkona bırakacağım. 100 gram tereyağımı ben buraya tavama alıyorum. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Ölçülerini aynı şekilde yaparsanız hiç değişmez. Zaten en ufak bir az olmaz miktarı olursa da onu illaki hissedersiniz yaparken. Ben buraya bir fiske tuz atıyorum. Çok az. Çok az oldu. Tamam. Tereyağımız kavrulduktan sonra içine bir su bardağı suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şekerimi ekliyorum buraya. Suyumuz kaynasın. Ondan sonra unumu ilave edeceğim buraya. Bir su bardağı unumu ilave edeceğim buraya. Evet, suyumuz kaynadı. Ben şimdi unumu buraya ilave ediyorum. Karıştıra karıştıra.
Dolu dolu bir su bardağı un. Altını biraz kısalım. Helva gibi kavuralım bunu. Unumuz kattıktan sonra suyunu çekti. Suyunu çektikten sonra kavurma süreci başladı. Helva gibi bu karışımı şimdi karıştırıyoruz. Biraz daha pişsin. Bunu kapatıp balkona alıp soğutacağım. Ondan sonraki aşamaya da zaten yumurtaları tek tek karıp çırpacağım. Evet. Ekler pastamızın hamuru da hazır. Ben soğuyan ekler pastasının hamurunu buraya aldım. Şimdi burada tek tek yumurtalarını kırıp çırpacağım. Bir anda kırmayın yumurtaları. 3 tane yumurtam vardı burada. İkinci yumurtayı kırıyorum. Üçüncü yumurtayı da kırdım. Ben hamurumu iyice çırpıp hazır edeyim. Ondan sonra tepsimize bırakacağım. Ben hamurumu krem şanti torbasına aldım. Bu şekilde belli aralıklarla fırın tepsime diziyorum.
Bunlar puf puf kabaracak. İnce diye düşünmeyin. Fırına girdikten sonra bayağı bir kabarır bunlar. Sivrilen kısımları hafif elimizi yağlayarak şu şekilde biraz düzeltiyoruz. Biraz daha şekli güzel olur. Bu arada fırınımız ısınıyor. 180 dereceye aldım. Yaklaşık bir 50 dakika fırını hiç açmadan pişireceğim. 50 dakikadan sonra fırınımı kapatacağım. İçinde bir yarım saat kendi haliyle soğumasını sağlayacağım. Evet, ekler pastamız hazır. Ben şimdi bunu fırına bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ekler pastamız pişti. Ben muhallebisini aldım, soğuttum. Buraya şimdi koydum krem şanti poşetine. Şöyle elimizle bir güzel yerleştirelim. Çok güzel oldu pastamız. Dolu dolu içini doldurun iyice. Büyüklüğünü siz ayarlayın. İster küçük yapın, ister büyük yapın. Gönlünüze göre. Ben böyle minik yapmayı tercih ettim. Bir yanda fırınım diğer pastaları pişiriyor. Bir tepsisi daha pişmedi. Onları da pişirip soğutup onların da içini dolduracağım.
Ben 2 tane çikolatamı 80 gramdan 2 tane çikolatamı benmari usulü erittim. Onu balkona aldım. O soğuduktan sonra üzerine süreceğim onları da. Bu aşamadan sonra çikolataya batıracağım. Video çok uzun olmasın diye, sıkılmayın diye onu göstermedim. Sütlü çikolata aldım ben. Siz isterseniz bitter de alabilirsiniz. Ama ben sütlü çikolatayı daha çok seviyorum. Çikolatamızı soğuttum. Şimdi ekler pastamızın şu kısmını üstüne batırıp çıkartacağım. Soğumaya bırakacağım. İyice fazlalığını üstünden alın. İsterseniz çikolata sosuyla da yapabilirsiniz. Ama normal çikolata bunu daha güzel bir görüntü vermesini sağlıyor. Siz isterseniz öyle de yapabilirsiniz çikolata sosuyla da.
Afiyet olsun herkese. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.